Akıllı olun, tamam Seni de sıkarım.
Oğlum bir dakika, bir dakika.
Akıllı.
Arkadaşlar abone olun, beni öldürecek. Bak. Öldürme.
Seni öldürmesin.
Allah!
Seni öldürmesin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen kimsen?
Ne yapayım?
Sen kimsen? Kimsen?
Ters adam.
Nasıl tersin?
Öyle yani.
Bir dakika, ters öyle ters. Ters ol. <laughs> Dakika, dakika bakın.
Arkadaşlar ters adam. Ters adam. Ters adam.
Özün de ters döndür, özün de ters döndür bir dakika. Hayır bunu çevir. <laughs> Dünya terstir.
Arkadaşlar ters dönüyorum. Ve bu videonun şerefine 5000 like istiyorum. 5000.
360 derece.
5000 like.
Aa, bir dakika, bir dakika. Oraya git. 360 derece dönme. Dün, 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 dün. Aa, dün, dün, dün.
Arkadaşlar bu videoya 1 milyon, 1 milyon like gelsin.
Dün, dün.
50 8.
Bir dakika Nahid. Nahid'in musiqi. Senin indi Nahid musiqini oxu.
Düştüm abustanlarına öğüt veren çok oldu.
Dürürürü. Sağ olaq.
Sağ olaq.
Sağ olaq, xəstə olmayacağım.